Sivas'ta askerlerin yemin töreni bitti. Herkes annesine koştu. Bir asker hariç. O annesini yakın zamanda kaybetmişti. Olduğu yere çöküp ağladı. O ağladı, bütün anneler ağladı.
Öksüz asker olduğu yerde kaldı. Oturup hüngür hüngür ağladı.
Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tel örgülere takıldı. Hani benim gençliğim anne? Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tellere takıldı. Hani benim gençliğim nerede?